Arkadaşlar ben Emin Deniz, kanala hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir eğitim serisinden bahsedeceğim. Eğitim serimiz arkadaşlar TikTok. TikTok'ta bildiğiniz üzere insanların bilmediği birçok konu var. Ben de bunları bir seri haline dönüştürdüm. TikTok'tan para kazanma ve TikTok'tan keşfete nasıl düşeriz, TikTok'ta jeton hilesi, TikTok'ta bir sürü şeyin ben hepsini serili bir şekilde yükselteceğim. 20-22 tane bir videomuz olacak arkadaşlar. Bunların hepsini izlerseniz kesinlikle TikTok'ta güzel şeyler başarabilirsiniz. Bu arada oynatma listemizde arkadaşlar şu anda oynatma listemizde de bulunuyor. TikTok eğitimleri diye. Sizden bir isteğim var arkadaşlar. Bu videoların daha çok devamını gelmesini istiyorsanız bu videoları beğenip yorumlarda belli edin arkadaşlar. Çünkü sizin sevdiğinizi belli et. Çok boş konuştum biliyorum ama konuştum. Sonuçta konuşmam gerekiyor sizlere, evet. O zaman videomuza geçelim arkadaşlar. O zaman hadi geçelim videomuza. Bugünkü videomuzda TikTok nasıl kullanılır, TikTok'u kullanırken nelere dikkat etmeniz gerekiyor ve bilmediğiniz bir sürü şeyi bu videomuzda anlatacağız. Bu benim arkadaşlar diğer hesabım. Şimdi TikTok'umuzda profilimizi yönetelim bir arkadaşlar. Buradan başlayalım. Şimdi fotoğraf değiştirmek istiyorsanız şu üst kısımdan değiştirebilirsiniz. Bu arada fotoğraflarınızı efektli videolarda kullanabilirsiniz. Yani yandaki videoyu değiştir kısmından da yapabilirsiniz. İsminizi arkadaşlar bildiğiniz üzere arkadaşlar 14 gün içerisinde değiştirebiliyorsunuz. Yani ismi, kullanıcı isminizi 30 gün içinde değiştiriyorsunuz arkadaşlar. 30 gün içerisinde, evet. Özgeçmişinizi ekleyebiliyorsunuz. Yani özgeçmiş şuradaki biyografinizde yazılı olan şeydir. Oradan da değiştirebilirsiniz. Web siteniz olan web siteniz arkadaşlar 1000 takipçi de değiştirebiliyorsunuz. Yani o web site butonu sizde olmayabilir. 1000 takipçi de oraya bir YouTube butonu, Instagram butonunuzu ekleyebilirsiniz. Ben Discord'umu ekledim. Oradan da hemen bize gelebilir, yapabilirsiniz. Aşağıda bulunan Instagram ve YouTube kutucuğu arkadaşlar var. Yani şuradaki benim YouTube kanalımın buradaki mesela biyografisi var. Siz buraya kendi YouTube kanalınızın ve Instagram hesabınızı ekleyebilirsiniz. Cidden takipçi çok hızlı artabilir arkadaşlar. Bunları hallettikten sonra hemen şuraya bir gelelim. Şimdi hesabımı yönettiğim zaman arkadaşlar en alt kısımda mesela bende ticari hesap diyor. Siz buradan arkadaşlar kendi hesabınıza mesela kendi buraya pro hesap yapıyorsunuz arkadaşlar. Yani sizde böyle pro hesap falan demeyecektir büyük bir ihtimalle yapmadıysanız. Ama siz buradan tıklayarak pro hesap açabilirsiniz. Ben kendi hesabımı açtım. Pro hesap peki ne? Buradan arkadaşlar mesela içerik üreticisiyseniz, TikTok'a güncel olarak video atıyorsanız burada bence o çok önemli bir şey. Çünkü her zaman analizlerinizi görebiliyorsunuz. Benim analizlerimize geldiğimiz zaman benim analizlerim uçmuş. Evet, son 28 günde bakalım görüntülenmelerime. Son 28 günde 550 bin 192 bin görüntülenme almış ve en son attığım video 38 bin, yani dün 38 bin görüntülenme almışım. Çok efso değil mi? Takipçilerimize geldiğimiz zaman dün 1400 kişi beni takip etmiş TikTok'tan. Çok manyak kitlem var ya. Dün 1400 kişi takip ederken ondan önceki gün 158, yani çok çılgın bir şekilde. Ve dün 13.145 iken dün 3700 kişi benim profilimi görüntülemiş. Buradan profillerinize bakabiliyorsunuz arkadaşlar. Ciddi anlamda güzel bir yer yani burası. İçerik dediğimiz zaman içerik neymiş?
İçeriklerim buradan da videolarımı kaç kişi izlemiş, kaç kişi görmüş bakabiliyorum. Takipçilerim geldiğim zaman da hangi bölgeden izlemiş? Mesela Azerbaycan'dan %6'lık kısım izlemiş. Bu aradan Azerbaycanlı kardeşlerimize teşekkür ediyoruz. 27.400 buradan 64.000 erkek, yani abaz erkekler beni takip ediyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Kadınlar benden fazla sevmiyor herhalde. %35 kadınlar beni takip ediyor. Live'larımda arkadaşlar işte böyle. Fazla canlı yayın açmıyorum ama siz açarsanız bayağı bir yükselir burası. Buradan analizlerinizi yapıyorsunuz. Buradan da bakiye arkadaşlar. Bakiyenize bakabiliyorsunuz. Yani peki bakiye ne? TikTok'ta hediye aldığınız zaman buradan cüzdana geliyor arkadaşlar. Evet. Buradan cüzdana geliyor ama bu yaş buradaki yaşım küçük olduğu için burada gösteremiyoruz. Çünkü bu hesap mesela TikTok'ta şöyle bir özellik var. Yaşınız 16 yaşsa TikTok'ta canlı yayın açabiliyorsunuz ama hediye alamıyorsunuz. Yaşınız 18 ise arkadaşlar, yaşınız 18'den büyükse ve yaşınızı TikTok'ta 18 yaptıysanız kesinlikle ama kesinlikle para kazanabiliyorsunuz canlı yayınlardan. Bu arada canlı yayınlar TikTok'ta 1000 takipçiden sonra açılıyor arkadaşlar. Evet, 1000 takipçi olduğunuzda TikTok'ta çok güzel bir şey yapıyorsunuz. Ve yeni açtığınız bir sayfa varsa içerik tercihleri diyor. Buradan dil ekleyin arkadaşlar. Bakın dil ekleme diyor. Buradan Azerbaycan'ı kesinlikle ekleyin. Çünkü Azerbaycanlı kardeşlerimiz bizlerin videolarımızı anlıyor. Sonra arkadaşlar buradan eklemeniz gereken diğer dil Türkçe. Bak Türkçe sana eklemiş ama yine Türkçe ekliyoruz. Buradan Türkçe ekledikten sonra başka hangi dil var? Kürtçe, Azerbaycan, Türkiye. Aynen. Bu üç dil ekleyin arkadaşlar. Çünkü kitle bayağı bir yüksek oluyor. Bunları yaptıktan sonra ne yapıyoruz abi? Videolarınızı bir kontrol edin abi. Videolarınızı bir kontrol edin. Ve diyelim ki siz bu sesi beğendiniz değil mi? Ve bu sesi siz videoda eklemek istiyorsunuz. En alttaki buraya geliyorsunuz ve favori ekle diyorsunuz. Bunu çoğu kişi söylemez. Mesela siz konuştuktan sonra arkaya müzik eklemek için bunu yapıyorsunuz. Bu sesi favori ekliyorsunuz arkadaşlar, tamam mı? Sonra bu sesi arkadaşlar kullan demiyorsunuz. Çünkü aynı anda yapamıyorsunuz. Buraya geliyorsunuz arkadaşlar mesela. Evet, şu anda selam ben. Mesela ben burada bir şey söylüyorum değil mi? Videoyu açıyorum. Hepinize merhaba arkadaşlar, ne haber, nasılsınız? Evet, olmadı mı? Hadi ol ol ol. Aa, şu an kaydedici olduğu için reklamı. Mesela arkadaşlar diyelim ki siz bu şekilde bir açtınız değil mi? Hesabınız bu şekilde. Yani bir video çektiniz. Videonuzun arka kısmına müziği arkadaşlar favori eklediğiniz favoriden ekleyebiliyorsunuz. Bunları da bir dahaki videolarımızda göstereceğiz. Bu videomuz arkadaşlar böyleydi. Yani bayağı güzel bir video oldu açısından. Bu arada beğendiğiniz videolar hemen şuradan geliyor arkadaşlar. Bakın şurada bir kilit noktası var gördüğünüz üzere. Beğendiğiniz videolar burada çıkıyor arkadaşlar. Beğendiğiniz video buralarda. Benim bu arada bütün videoları beğendim.
Çektim. Evet. Beğendiğiniz videolar burada çıkıyor. Sizin diğer beğenmediğiniz videolar da burada çıkıyor. Arkadaşlar bakın. Kesinlikle bu bir eğitim serisi. Ciddi anlamda kanalımıza abone olarak destek olabilirsiniz. Ben burada size bütün arkadaşlar her şeyi anlatacağım. Bir dahaki videolarımızda keşfet, TikTok'tan para kazanma ve diğer bütün videoları hepsini bir şekilde size eğitim olarak göstereceğim. Sizden istediğim şey arkadaşlar, şu kanala abone olup bildirim zili butonunu açın ki yeni attığım videolardan anında haberdar olun. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Bu bir eğitim serisi. Görüşürüz.